Ramazan'ın ortasındayız. Bir Bedir yıl dönümündeyiz. Bedir, orucun farz kılındığı ilk yıl Ramazan'ın içerisinde olmuş büyük bir harp. Büyüklüğü ordularının büyüklüğünden değil, ruhunun büyüklüğünden. Çünkü 300 kişi, 300 mücahit ve 1000 müşriğin savaşı. Ama savaşların anası. Biliyor musunuz neden? Düşman birbiriyle karşılaşacaktır. Peygamber Efendimiz'e uyku yoktur. Hep namaz kılar. Secdede ellerini açmış hep dua eder. Ve der ki, Allah'ım bana vaat ettiğin şu vaadini yerine getir. Allah'ım şu bir avuç Müslümanı helak edersen artık yeryüzünde sana ibadet edecek kimse kalmaz. Gözyaşları artık sel olup akmaktadır. Peygamber Efendimiz savaş boyunca da bu duasına devam eder. O kadar ki ellerini açıp dualar eder. Ridası, üst elbisesi düşmekte. Hazreti Ebubekir ya Resulallah yeter artık diyecek kadar duasında devam eder. Çünkü zafere ulaşmanın iki yolu vardır. Bir, kendine düşen vazifeyi yapmak. İki, zaferi Allah'tan dilemek. Ve mucizeler, ilginç mucizeler olur Bedir'de. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yerden bir avuç kum alır ve serpiştirir eliyle. Şahetil vucuh, yüzleri kara olasıcalar der. Ve her bir düşmanın gözüne kulağına onlar gitmiş gibi buruştururlar. O dikkatleri dağılır. Ayet-i kerime bunu şöyle anlatır. Bismillah. وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَاكِنَّ اللّٰهَ رَمَى. Onu attığın zaman atan sen değildin ey peygamber, onu atan bizdik. Ve bir mucize daha. Peygamberimiz Allah'ım bana ettiğin vaadini yerine getir diye dua etmesinin üstüne bir fırtına, bir toz duman, ardından bir tane daha. Evet, Allah 3000 meleği alaca atlarla Resulünün yardımına göndermiştir. Ve Hazreti Cebrail 1000 melekle, Hazreti Mikail 1000 melekle ve Hazreti İsrafil 1000 melekle Resulullah'ın emrindedir. Allah Allah! Ne acayip bir manzaradır değil mi? Ve savaş olur. Savaşta müşriklerin büyükleri teker teker yere serilir. Nerede o Utbe? Hani gururu? Nerede o Bilal-i Habeşi'ye eziyet eden Ümeyye? Yerle bir olmuş. Hele Firavun, ümmetimin Firavun'u dediği Ebu Cehil iki gencecik sahabenin kılıç darbeleriyle yere düşer ve sahabeden küçük boylu olmasıyla bilinen Abdullah bin Mesud'un kılıç darbesiyle cehenneme giden Ebu Cehil. Hani büyüklüklerimiz? Ve hepsi Peygamberimizin gösterdiği yerlere yıkılıp giderler. Çünkü Allah, Allah yolunda mücadele eden, adımlarını sağlam atan ve geri dönmeyi düşünmeyenlerle beraber olup yardımını mutlaka getirecektir ve vaadi haktır.
Eğer bizler imanın hakkını verirsek, sağlam bir akideyi kavrar ve hayatımızı o akide üzerine bina edersek, Yüce Allah'ın şu müjdesine muhatap oluruz. Müminlere yardım etmek de bize düşer. Bu müjdeyi kazanmak ve yeniden Bedirler elde etmek için haydi imanları yenilemeye.
Eğer bizler niyetin hakkını verirsek, Allah'ın rızası dışında ne varsa dilimizde, düşünce dünyamızda ve duygularımızda, Yüce Allah'ın şu müjdesine muhatap oluruz. Bilirsiniz ki Allah'ın yardımı yakındır. Vaat edilmiş bu yardımı kazanmak için haydi niyetleri selim bir çizgiye kavuşturmaya.
Eğer bizler işin hakkını verirsek, beşer olarak elimizden gelen her şeyi ortaya koyarak sonra Allah'a tevekkül edersek, Yüce Allah'ın şu müjdesine muhatap oluruz. Eğer siz Allah'a, Allah'ın dinine yardım ederseniz, O da size yardım eder ve ayaklarınızı dini üzerine sabit kılar. Bu temel yasaya dahil olmak için hadi işlerimizin hakkını vermeye.
Eğer bizler takvanın hakkını verirsek, Allah'tan hakkıyla korkar, Allah'ın bizi her daim izlediği şuurunu iyice kavrar, hayatlarımızı da buna göre şekillendirirsek, Yüce Allah'ın şu müjdesine muhatap oluruz. Allah'tan size bir yardım ve yakın bir fetih vardır. Müminleri bunlarla müjdele. Bu güzel hedefe varmak için haydi takva elbiselerini kuşanmaya.
Eğer bizler sabrın hakkını verirsek, sabrın hor görülmemize değil, yücelmemize vesile olacağını idrak edersek, hak adına hakka yaraşır bir biçimde sebat edersek, Yüce Allah'ın şu müjdesine muhatap oluruz. Allah size yardım ederse artık size üstün gelecek hiç kimse yoktur. Eğer sizi bırakıverirse ondan sonra size kim yardım edebilir? Bundan dolayı müminler ancak Allah'a güvenip dayanmalıdırlar. İzzeti elde edebileceğin yegane yol olan bu menzile varmak için haydi sabrı azık edinmeye.
Allah bizi Bedir ashabı gibi İslam'ı öğrenen, bilen, peygambere teslim olan, onun yolundan ayrılmayan, semi'na ve ata'na, işittik ve itaat ettik diyen hakiki müminlerden etsin. Kalplerimizi eğdirtmesin, münafıklardan etmesin. Cenab-ı Hak Bedir ashabı hürmetine günahlarımızı affedip Ramazanımızı mübarek etsin. Allah'a emanet olun.